Merhabalar, merhabalar Arif ben. Şimdi bir arkadaşın objelerin kenarlarında kalan tırtıkları nasıl temizleyebiliriz dair bir sorusu geldi bana da. Onun için kısa bir video hazırlamaya karar verdim. Şimdi burada elimizde bir çilek objesi var. Objenin kenarlarında istemediğimiz beyaz tırtıklar var. Bunlar beyaz background'da belki sorun olmayabilir ama eğer ki böyle renkli bir background'da çalışıyorsak olabilir. Şimdi bu beyaz tırtıkları normalde silgi alıp silip veyahut da layer'ı maskeleyip alabiliriz ama bunun daha kısa bir yöntemini sizinle paylaşacağım şu an. Öncelikle layer'ımı seçiyorum. Çilek layer'ımı. Kontrol ile beraber, bakın kontrole bastığım zaman zaten layer'ın hemen küçük o LG'nin kenarında bir seçim işareti çıkacak. Kontrol ile beraber tıkladım. Bana hemen seçimi verdi. Şimdi Select'ten Modify ve Contract diyorum. Contract komutu seçimi verdiğimiz değere göre küçültür. Yani içe orantılı olarak küçültür. Şimdi bakıyorum 3 7 için mesela 4 diyorum buraya. OK dedim. Bakın hemen seçimi değil mi? İçeri aldı. 4 benim için yeterli dedim. Yapabilirim. Direkt silebilirim ama daha kontrollü olması için maske komutunu kullanacağım. Shift Ctrl I ile seçimi terse indirgiyorum ve maskeyi alıyorum. Pardon. <laughs> Alt tuşuna basarak maskeyi alıyorum ve beyaz tırtıklarım ne oldu? Gitti. Pekala, neyi nasıl yaptığımı görmek için maskeye Shift ile beraber tıklıyorum. Beyazlar hop ve istediğim sonucu elde edebiliyorum. Pekala, istediğiniz gibi bu şekilde kullanabiliriz. Tavsiyem Contract'ı kullandıktan sonra kenarlarda kalan tırtıkları küçük bir fırça yardımıyla maskede şöyle hafif, eğer çok ince çalışacaksanız, yani objeniz çok birebir görünecekse büyük oranda, böyle maskeyi aldıktan sonra fırçayı alıyorum. Siyahı aldım. X tuşuyla terse indirgedim ve küçük dokunuşlarla şöyle alabilirsiniz. Artık o sizin seçiminize kalmış. Teşekkürler. Görüşmek